AK Parti Şişli İlçe Başkanlığı 7. Dönem Yürütme Kurulu.
Evet sen.
Gökhan Yüksel, İlçe Başkanı.
Kalpten, gönülden.
Serkan Polat, Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı.
Dön bir bak.
Mehmet Meriç, Teşkilat Başkanı.
Koskoca bir çınarsın.
Ece Rukiye Kalay, Seçim İşleri Başkanı.
Haydi başaracaksın.
Doğuhan Akın, Tanıtım ve Medya Başkanı.
İçindeki cevheri sen asilsin.
Kadir Gençtürk, Sosyal Politikalar Başkanı.
Ey kardeşim,
Harun Uzun, Yerel Yönetimler Başkanı.
İnan, inan.
Suat Karaca, Ekonomi İşleri Başkanı.
İnan.
Gökhan Güleryüz, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı.
İnan.
Ayhan Savaş, Mali ve İdari İşler Başkanı.
İnandığın yolda yürü.
Emine Buse Er, Sekreterya Başkanı.
İnandığın yolda yürü.
Nurdan Özavcı, Kadın Kolları İlçe Başkanı.
19 yaşında milletinin yanında.
Serkan Bayır, Gençlik Kolları İlçe Başkanı.
19 yaşında.
Şişli için inandığın yolda yürü. AK Parti Şişli İlçe Başkanlığı.